Robin Sharma bir keresinde şöyle demiştir: Başarı her gün uygulanan birkaç basit disiplin alışkanlığından başka bir şey değildir. Basit gibi görünen bu cümle, hayatımızı kökten değiştirecek kadar güçlü bir gerçeği içinde barındırır. Peki Robin Sharma kimdir? Kanadalı yazar ve liderlik uzmanı olan Sharma, dünya çapında milyonlarca insana ilham vermiştir. En çok bilinen kitabı, Ferrarisini Satan Bilge, kişisel gelişim dünyasında modern bir klasik haline gelmiş ve kırktan fazla dile çevrilmiştir. Bu kitapta başarıyı sadece kariyer ya da maddi kazançla değil, zihinsel disiplin, ruhsal dinginlik ve içsel liderlikle tanımlar. Sharma'ya göre asıl mesele dış dünyaya değil, önce kendi iç dünyanı fethetmektir. Gerçek başarı büyük sıçrayışlardan değil, küçük ama istikrarlı adımlardan doğar. Düşünsene, her gün sadece yirmi dakika kitap okuduğunu varsayalım. Bir yılın sonunda onlarca kitap bitirmiş olacaksın. Ya da sadece beş dakika nefes egzersizi yaptığını düşün. Bir süre sonra zihnin daha sakin, ruhun daha berrak hale gelecek. Küçük adımlar zamanla seni bambaşka bir insana dönüştürür. Sharma'nın en bilinen öğretisi beş A M kuralıdır. Ona göre sabah saat beş günün en güçlü zamanıdır. Çünkü dünya henüz sessizdir, dikkatini dağıtacak şeyler yoktur ve zihnin en berrak halindedir. Bu saatleri kitap okumak, yazmak, egzersiz yapmak ya da meditasyona ayırmak sana gün boyunca inanılmaz bir enerji kazandırır. Düşünsene, sabah beşte kalkıp ilk bir saatini tamamen kendine ayırıyorsun. Diğer herkes daha uykudayken sen çoktan zihnini beslemiş, bedenini güçlendirmiş ve ruhunu dengelemiş oluyorsun. Böyle başlayan bir günü kötü geçirmek neredeyse imkansız. Ama Sharma'nın bize hatırlattığı şey sadece erken kalkmak değil. Ona göre gerçek liderlik başkalarını yönetmek değil, önce kendini yönetebilmektir. Düşüncelerine hakim olabilirsen, duygularını disipline edebilirsen, davranışlarını bilinçle yönlendirebilirsen, işte o zaman doğal bir şekilde etrafına ışık saçarsın.
Gerçek liderlik bir unvandan, bir makamdan gelmez. Gerçek liderlik insanın kendi içinden doğar. Bir anne çocuğunu yetiştirirken, bir öğretmen öğrencilerine dokunurken ya da bir genç arkadaş çevresinde örnek olurken, işte bunların hepsi liderliktir. Şimdi sana bir soru. Bugün değiştirebileceğin en küçük alışkanlık nedir? Belki sosyal medyada geçirdiğin zamanı azaltmak, belki yatağa gitmeden önce on sayfa kitap okumak, belki de her sabah bir bardak su içmek. Çok küçük görünen bu adımlar gelecekte senin yaşamını belirleyecek devasa sonuçlar doğurur. Unutma, başarı gelecekte gizli değil. Başarı şu anda aldığın kararlarda, şu anda attığın küçük adımlarda gizlidir. Alışkanlıklarını bilinçli seçtiğinde, sabah disiplinle uyandığında ve kendi içsel liderliğini geliştirdiğinde hayatın dönüşmeye başlar. Ve en güzeli, bunu başarmak için ihtiyacın olan güç zaten senin içinde. Bugün kendine söz ver. Negatif bir alışkanlığı fark et ve onu daha sağlıklı bir alternatifle değiştir. Kendi hayatının lideri olmayı seç. Çünkü Robin Sharma'nın da dediği gibi, kendi hayatının kahramanı olmayı seçtiğinde dünya da sana kapılarını açar. Hayatın dönüşmeyi bekliyor. Ve unutma, güç zaten senin içinde. Eğer bu mesaj sana ilham verdiyse, daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutma.